Herkese merhaba. Sen de merhaba.
Merhaba.
Tamam. Şimdi biz video çekiyoruz değil mi Asel?
Evet.
Kendini tanıt bakayım. Bakın bu Asel. Kaç yaşındasın sen Asel?
4.
4 yaşında Asel. Çocuğun kaç yaşında o?
3.
Sen oyunda kaç yaşındasın?
2.
Oyunda sen 2 yaşında mısın? <laughs> Tamam. Ben de oyunda 20 yaşındayım. Tamam. Şimdiki. Gelin size mamam vereyim.
Bekle ben kapıda oynayayım önce çocuğumla.
Tamam, ben size mamam getireyim mi?
Getir.
Tamam.
Ama dindon gibi çalınca ondan sonra kapıyı açacaksın.
Tamam. Bak zilim şurada.
Allah!
Yok, dışarı çıkamıyorsun, boş ver. Hadi siz şurada oynasanıza çocuğunla.
Hayır, onlar orada çocuklar oynuyor.
Tam çocuğun var ya işte, senin çocuğun oynasın.
İşte çocuğumu alıyorum ama ben şu parmağımı alamıyorum. Şimdi. Ya ben dışarı çıkacaktım.
Dur. Dışarı çıkamıyor benim evimde. Anca bahçe. Bahçede sakılı.
Bize bir yiyecek getirsene ya.
Ne getireyim?
Yiyecek.
Tamam dur.
Senin havuzun var mıydı?
Vardı.
Bekle ben tuvaletimi yapayım bir dakika.
Kız tuvalet üst katta.
Zaten biliyorum. Bekle.
Şimdi şey yapma.
Bak benim topuklar yakın var.
Benim yok. Dur ben şimdi size ne mamam vereyim. Dur bakayım, ben size waffle yapacağım. Bu sana. Bu çocukuna. Al sen kendininkini be. Bu da bana.
<laughs> Çocuğunkini ver.
Allah.
Çocuğunkini yedi. Ben kendim yiyebiliyorum.
Hı, yedir bakayım. Dur ben de yiyeyim. Havuza çıkak mı?
Yok ben tuvaletimi yapacağım. Şimdi.
Tamam. Hayır orası değil.
<laughs> Ben biliyorum oysa olmadığını.
Dur şura.
Gelsin.
Dın dın dın.
Bak nasıl kat yapıyorum.
Hı.
Yapabilir misin?
Ha.
Bekle gelelim. Ben şimdi çıkayım. Beni unuttun. Ben şimdi şuraya gideyim.
Sen de beni unuttun.
Ama sen. Tamam şimdi seni almaya gidelim. <laughs> Asıl sen dedi. <laughs> O değil.
Kakışkolu mu yapıyorsun?
Ana! Osuruyor musun sen?
<laughs> Ya bu kaka kaka.
Kaka mı?
Evet. Ya bırak.
Kız osurmasana.
<laughs> Şimdi bitti.
Anam. Dur ben gözlüğümü takacağım.
Arkadaşlar yani ben tuvaletimi yaptım şimdi. Şimdi evet.
Yaptın mı?
Şimdi senin gibi şey yapacağım. Bekle, bekle ya. Ben senin gibi şuradaydı değil mi? Burada da. Burada öl şeyi de var.
Bu mu?
Evet.
Ben yapayım mı?
Şimdi sen zor yap, tamam mı?
Hayır, ben niye zor yapıyorum?
Çünkü ben yaptığım için. Ve şurada. Anne yap ya.
Ya zor. <laughs> Tamam. Dur ben çok zor tattım.
Beni yap. <laughs>
Ay dur olmuyor. Heh.
Bekle ben başka bir şey çıktım. Ağlayacaktım.
Niye ağlıyor?
Çünkü ben çocuğum için ağlıyorum.
Niye çocuğun için ağlıyor?
Çünkü sen bana kızmış gibi. Sen kızdırdın mı?
Ben niye kızıyorum şimdi?
Şimdi çünkü sen büyüksün. <gasps> Altından kek.
Büyükler kızıyor mu?
Evet.
Niye?
Çünkü bekle. Bekle ikimiz kızlar.
Hayır. Ben seni seveyim.
İkimiz kızdırak mı çocuğumu? Hı?
Çocuklarımızı mı kızdırak?
Sen çocuğun nerede peki, gelsin mi?
Tamam gelsin dur.
Bu da mı? <gasps> Senin iki tane çocuğun var ya, benim de olsun.
Sen de mi iki tane çocuğun olsun?
Evet. Burada benim çocuğum var.
Hı. Evet. Dur sen çocuğunu da çıkaralım. Sana ikinci bir çocuk mu yapacağız şimdi?
Evet.
Tamam.
Hadi olacak iki tane çocuğum.
Tamam.
Kız saçı.
Kız, buraya gidelim.
<gasps> Aynısı olsun.
Kız niye aynısı olsun? Aynısı olmasın bence.
Aynısı olsun, çok güzel.
Tamam aynısı olsun. Saç rengin ne olsun?
Pembe.
Tamam. Heh. Gözler böyle dursun. Kaşlar da böyle dursun. Az böyle mi dursun? Bak böyle yapamam.
Aa, ben prenses seçeceğim.
Tamam dur sana prenses var mı diye bir bakayım.
<gasps> Deniz kızı mı? Lan ben koca şeyi mi seçeceğim koca?
Şimdi prenses prenses. O beni prenses biri sanıyor.
Yok yok.
Heh.
Ah ben pembe.
Şuna bak.
Çıktı ama ben şunu daha beğendim.
Kız bu sirk şeyi.
Neyse.
Sirkler oluyor yani böyle hayvanlar dans eder.
Bekle, ben şunu çok beğendim. Şu olsun bence, senin seçtiğin olsun. <gasps> Ben!
Ama ben bunu seçmemiştim ki. Ay bu neymiş ya, dur.
Bekle, ben onu beğendim. Şunu beğendim ben.
Bu mu?
Evet.
Bak ben şunu seçmiştim.
Ben şunu daha çok beğendim ama.
Tam bu mu olsun? Tamam.
Evet. <gasps> Şuna bak.
He. Dur şimdi.
Aa, ben tacımı çok beğendim.
Sanki biraz taştı ya.
Aa, ama ya çok güzel.
Tam bu mu olsun? Bak 10 kelebeklisi de var.
Hayır, şunu istiyorum ben.
Tamam.
Hadi. <gasps> Yenge. Ay yenge.
Hı. Tamam.
Ama ben yenge taç görmüştüm.
Rengarenk taç mı görmüştüm? E bu işte. Dur ama burası benim evim değil, bekle. Ne oluyor kız? Kusma.
Ben sabah çok bir şey yerken kusuyordum, biliyor musun?
Allah Allah.
Ay. <laughs>
Hı. Dur hadi çocuklarımıza kızıyoruz mu şimdi?
Evet.
Dur bunlar da ağlasın. O zaman.
Benimkiler de. Aa, çok kızdım. Yani siz çok yaramazlık yapıyorsunuz.
Evet, siz çok yaramazlık yapıyorsunuz. Neler yapıyorsunuz siz bakayım?
Gelin odanıza.
Anne biz yaramazlık yapmadık ki.
Evet biz de.
Biz de yapmadık ki anne.
Anne biz de evet.
Kesin yaptınız kesin.
Bakayım top havuzuna.
Papuzuna mı?
Top havuzu var ya sende.
Tapuz mu?
Top havuzu top.
He.
Aa, şunu ben bebeğime takabiliyor mu ya?
Takabiliyorsun.
Ben de istiyorum ya bundan.
Tamam.
İki tane çocuğumu istiyorum. Sus.
Ama bu benim emzim. Dur sen farklı. Şuradan emzikler oluyor ya, onlardan takayım, tamam.
Tamam. Yere koydum emziğini.
Kız niye yere koydun şimdi sen?
İki tane emzik yap çünkü benim bebeğim. Yani biz video çekiyoruz ya. Yani biz çok tatlıyız. Anne ama biz yapmak istemedik ya.
Kız niye şimdi emziği bırakıyorsun?
Çünkü ikimizin ama ben senin gibi emzik istiyorum.
Benimki gibi mi istiyorsun? Tamam bekle. O zaman şey yapacağız, bekle.
Şun
Şu kıyafet yerine gideceğiz.
Kıyafet yerinde emzikler oluyor onlardan.
Bana bak. Bana bak.
Kız ne yapıyorsun?
Şöyle kalkabiliyorum ama.
Şimdi emzikler buradaydı. Hı, bak.
Ha, sen gibi emzik istiyorum ben.
Bakayım buralar. Bak burada emzikler var.
Hayır.
Burada emzikler var. Tamam, bunlar emzik. Bunlar aklında dursun. Bak şurada da emzik var iki tane.
Aha, bu senin gibi emzik. Şimdi öbür kızımıza emzik takalım.
Evet dur bir de diğer kızına yap.
Takalım. Takalım. Takalım.
O da mı aynı olsun? Hmm. Çıkılım çıkılım. Kız var mı? Kız var mı? Hı, heh, çıkarık.
Geldik.
Dur şunları ben bir çöpe atayım. Aha.
Çubuğa. Şimdi ben emziklerimi çıkarayım, ikimiz kızarlık.
Dur ya, bunlar emziklerini çıkarmasınlar.
Hayır çıkarsınlar çünkü ikimizinki de aynı. Ya bırak! Beni bırak!
Dur seni ben ellemedim.
Bebeğimi elledin ama.
Ha, emzik çıkarıyordum.
Hep beraber. Evet, ikimizinki de aynı.
Dur benimkilerin emzikleri dursun.
Bekle. Ben senin biz ikimiz kızak. Tamam mı?
Tamam dur.
Aa, sen kızdıracak.
Allah çocuklar da kızdı. Kızmayın kız siz. Dur bunlar alacaklar.
Allah. Benim çocukluğum da ağladı.
Hı.
Ona emzik vereyim de sussun ya. Ay bu senin emziğini bekle. Bu... Anne, ama biz suçumuz yok ki.
Kesin çok şey yaptınız. Siz de bize yalan söylüyorsunuz şimdi.
Hayır. Siz çok yaramazlık yaptınız.
Dur benimkinin bir tanesi ağlamıyor, gülüyor.
Siz çok yaramazlık yaptınız. O yüzden ceza aldınız.
Evet, ne ceza aldılar?
Yatak odası.
Yatak odası cezası aldınız siz de.
Şimdi hepiniz odanıza.
Hepiniz odanıza.
Hadi gidin odanıza. Beni de götür. Senin odanı, onların odası nerede?
Onların odası burasıydı. Şimdi siz misafirler geldiniz ya, o yüzden şey.
Kızlar çünkü biz yaramazlık yaptık. Topları döktük. Annemiz bize kızdı değil mi?
Evet. Ben dökmedim.
Ben de dökmedim.
Ben de dökmedim.
Ben de dökmedim. Acaba kim dökmüş? Aa, nene misafire gelmişti. O dökmüş olabilir mi?
Olabilir. Çünkü bize en son bir tane misafir gelmişti.
Evet, çünkü bizim çok güzel kalpliyimiz daha güzeldi.
Hı hı.
Ama o top havuzunu önce dökmüştü ve emziğini bıraktı.
Ya niye emziğini bıraktı?
Çünkü bizim taklığımız çok kötü. İstemiyoruz. Biz odamıza gitmek istemiyoruz.
Hı hı. Ben böyle duracağım. Tamam.
Ya bir dakika daha konuşacağız.
Tamam, konuşalım.
Ama biz çok kötüyüz. Yani çok kötü olduğumuz için çok kötü ona. Ondan sonra biz çok kötüyüz. Yani biz evimiz çok güzel. Yani annem hep orada beni kızıyor.
Annen niye size kızıyor ki o da?
Çünkü ben top havuzu istiyorum için ondan sonra o yüzden kızıyor.
Bizim top havuzumuz var.
O zaman
Bizden mi kıskandın yoksa?
evet. Hadi top havuzuna gidelim biz.
Ama kızabilirler, hem de kapıyı kilitlediler.
Ben açmayı biliyorum artık.
Anahtar nerede biliyor musun?
Nerede bir söyle.
Aa, annem de.
O zaman ben olmayı düşünürüm. Onu bayıltırım. Bekleyin. Al sana, al sana, al sana.
Olamaz. Hayır. Verdiler şimdi, tamam.
Ölme şeyine git, ölme.
Anam. Ne yaptın kız?
Ölsene öl.
Allah öldürmüşler.
Bak başardım ben. Git de bak.
Nasıl ya? Annemizi mi öldürdün sen? Hayır anne, ölemezsin. Anne, bizi çok seviyor.
Benim annem de, bizim annemiz de öldü biliyor musun?
Niye öldürdün ki?
Bekle ben de ağlayayım. Ben de ağlayayım.
Sen dur.
Ya anne. Anne. Ne yaptın annemize ya? Kardeşim.
Ana delirttiler. Siz niye bizi bayılttınız bakayım?
Ama biz top havuzunu çok sevdik ve oynamak istiyor.
Anne, anne, şu pembe olan var ya, o pembe olan, bizzat pembe olan. Şimdi top havuzuna gitmek için sizi bayılttılar. Evet anne, evet, doğru söylüyor.
Evet anne, o bayıldı bizi.
<laughs> Şimdi ben yaptım sana.
Şimdi onlar bizi dövsün. Onlar bizi dövsün.
Kimler?
Biz anneler.
Ama biz bir şey yapmadık ki pembe olanı dövsün.
Onlar senin çocukları. Benim çocuklarım sen döv. Ondan ben çocuklarımı sen döv, ben de senin çocuklarını döveyim.
Hayır. Biz sen bizi niye dövüyorsun?
<laughs> Değil, biz senin çocuğunu aldım ya, bırak.
Dur. Bırak beni.
Ay, o zaman kendi çocuklarımızı döverim. Al sana, al sana.
Atsana, atsana, atsana. Atsana.
Şimdi ölme yerine gidelim.
Ölecekler mi?
Evet, çünkü onlar çok yaramazlık yaptılar.
Bekle dur. O zaman şey yapalım, bekle. Bak. <laughs> Abo. Kız ne yaptın sen?
Bırak. Ya bırak, bırak, bırak.
Kız öldürdün çocukları.
Çünkü ben ne yapayım öyle? Ya ne yaptın kızlar kendinize?
Sen yaptın ama.
Sen yaptın ama.
Ben yapmadım.
Sen de yaptın.
Ben yapmadım. Ben öptüm.
Acaba bir tane komşu gelmişlerdi ya. Onlar yapabilir mi?
Olabilir. Abo.
Bekle ben kusacağım, tuvalete gideyim.
Allah niye kusacaksın sen?
Tuvalete gideceğim acil. Acil acil. Çok tuvaletim var. Be, asıl şey. Bekle sen getiririm.
Benim de mi midem bulandı?
Bekle. Sen sana bir tane şunu alık. Ama ne yapıyor? Sen buyursun. Sen bununla konuş.
Tamam. Sen ne yapıyorsun ya?
Osuruk yapıyorum.
Niye hazırlık yapıyorsun?
Çünkü benim çok tuvaletim geldi.
Niye senin dakika bir gol bir tuvaletin geliyor?
Çünkü ben evde tuvaletim yapmayı unutmuşum.
Bence sen unutmuyorsun. Bence sen yapmıyorsun, bizim eve bırakıyorsun.
Neyse ben kork.
Hem ben senin tuvaletini yaparken niye izliyorum ki Asel?
Bitti ben. Gözüm nasıl? Beni gözüm.
<laughs> Bıdı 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 bıdı.
Ya bekle ben su içip geliyorum, tamam mı?
Tamam.
Sen oynaya kal.
Oha. Arkadaşlar video 18 dakika olmuş ve bu niye her zaman osurup falan yapıp duruyor?
Bak geliyor geliyor. Gelmiyormuş. Çocukları da öldürdü ya. Burada dursunlar. Heh, burada. Şey olsun.
Ben şimdi şey yapacağım. Duracağım böyle.
Mi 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 mi. Mi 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 mi. Mi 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 mi.
Bekle geldim.
Hoş geldin. Kız bağırma bağırma.
Gel. Şimdi ben duş alacağım, tamam mı? Sen çocuklarla uğraş valla.
Tamam.
Başıma sıçradılar. Çocuklar gidin tabletimle oynayın. Çocuklar burada ne yapıyorsunuz?
Başımızı hallettiniz be.
Bekle biz de ağlıyoruz. Bildim. Tek çocuğun ağlamadı.
Arda onun adı.
Aa, benimkinin şu, bunun adı Chelsea. Bunun adı, evet.
Chelsea mı?
Bunun adı Chinko. Bunun adı da People.
Bakın bu Pepo, bu da Çenkov.
Hayır, o Keiko.
Bu Kevkov'muş.
Kızlar, Baby adını söyle. Benim adım önce, bunun adı şaka yapıyor. Onun adı People.
Senin adın Pepov'du, bu da Kevkov'du.
Hayır. Şunun adı Pepo olsun, şunun adı da Keiko olsun.
Hayır, bunun adı Emily, bunun adı da Arda.
Bunun adı Peppa. Peppa, Peppa bu. Bu da ben de Kaka.
Peppa.
Kika, Kaka, Kaka.
Bu da Keka Kraker bir şey.
Kendi şurada saçları var ya.
Tamam hadi videoyu kapatalım, tamam mı?
Tamam.
Dur seni de getirelim, kapanışta sen de ol.
Ama da biz o zaman oynayak, video çekmeyek.
<laughs> Tamam dur.
Ben biraz oturacağım, tamam mı? Masada oynamak şimdilik. Dur.
O zaman ben oynayayım, sen otur.
Yok, ben tablete bakacağım ama. Neyse tamam, hadi videoyu kapatalım. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Video bu kadardı. Sen de bakayım. Video bu kadar dedi.
Video bu kadar. Hadi sizlere bay bay.
Bay bay.